Başladık.
Başlıyor mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Kuzey'in oyuncaklarını göstereceğiz.
Çuf.
Evet Kuzey.
Çuf.
Bu Kuzey'in en sevdiği oyuncak.
Evet. Atma. Uhu.
Geliyorum anneciğim.
Ay. Sen nereden çıktın? Ya ben de bu. Görmüş. Örümcek işim. Heh. Şuna. Uhu. O zaman beni takip edin. Uhu. Ben yaşamıyorum başı. Yaşıyor.
Örümcek adam ve örümcek kız mı o?
Evet. Evet.
Kuzey'in en sevdiği oyuncakları. Burada da bir tane Hulk var.
Evet.
Kuzey Hulk'u da çok seviyor. Roblox'ta Hulk kıyafeti de aldı.
Evet.
Burada da örümcek adamın...
Ama kufala bakmayın çünkü Hulk, Hulk oyuncak adam paralı.
Hı. Evet. Burada da pijamaskelilerin seti var. Baykuş kız, kedi çocuk.
Ve bu var bakın. Bunun ismi ne?
Onun ismi neydi anneciğim?
Yapışkan şey. Biliyor musun? Eskiden şey vardı. E, Mersin'de bize şurada lamsı komşu vardı bizim.
Evet.
O benim şeyi patlatmıştı. Zaten o bana diş şeyi vermiş telefon.
Evet. Evet, barışmıştınız siz de sonra.
Ama
Burada Hot Wheels'ları var Kuzey'in.
hı?
Şöyle, onları da göster anneciğim.
Hu hu!
Hot Wheels'ları çok Kuzey'in.
Değil mi sensin? Ha? Evet benim, ne oldu? Arkadaşım değil mi? Hu hu! Sadece ben dedim onlar uyuyor, tamam. Ay sen de mi derdin? Evet. Ah.
Tuttun tam düşerken. <laughs> Oturtturabilirsin istersen örümcek adamını.
Ha.
Evet, ayaklarını bük.
Böyle mi?
Mm-mm.
Böyle mi?
<laughs> Açtın. Öyle de oturabilir. Çünkü o bir örümcek adam. Burada da Kuzey'in şöyle bir oyuncağı var.
Merhaba.
Onları da gösterelim.
Gel buraya.
Burada Peppa Pig, Baba Domuz, Anne Domuz, George ve Peppa.
Gelemezsiniz. Çünkü
Domuz Peppa. Kuzey'in en sevdiği oyuncaklardan. Kuzey, Baba Domuz nasıl ses çıkartıyor? Baba Domuz.
şimdi sizi yakalayacağım. Aa!
Yakaladım onları.
Saatin nasıl Kuzey?
Saatinde böyle bakın.
Hı.
Böyle açılıyor. Amca örümcek adam da bakın. Ben örümcek adamı sevdiğim için.
Bakalım. Çok güzel.
E sen diye.
Ekranını da göster.
Böyle mi?
Evet. Çok güzel saatin.
Böyle o zaman.
Yok, orası kapağı.
Böyle kapanıyor.
Evet.
Şimdi hangisini yapalım? Bir şey var.
Şimdi de
Çok mu güzel oynuyorum?
evet.
Şimdi ben bunu ne yapacağım?
Kuzey bunu babasıyla beraber yapmıştı. Lego'nun bir seti. Şöyle mutfağı var.
Bir şey bunun ambulansı var ya, bir tanesi bir şey.
Evet.
Ee, böyle kılıcı açık bırakırsak.
Hı. Evet.
Onu, o Lego yürüyor mu? Onu oyuncağı.
Onu bilmiyorum anneciğim. Bakmam lazım.
O zaman Pepe'ye geçelim. Pepe'nin
Sen bununla biraz tanı bunu tanıtalım. Bunu gösterelim.
hmm.
Hı. Nasıl hareket ediyor bu küçük araba? Nerelere basıyorsun?
Böyle gidiyor.
Evet.
Şimdi köprüye basmamız lazım.
Bas bakalım.
Ama gidiyor araba. Gidiyor araba.
<laughs>
Ne ne işte he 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 he.
Evet. Şimdi bas bakalım tuşlara. Helikopteri döndürmeye çalışıyor. Evet, gitti gitti gitti. Kaldırdı arabayı yukarı. Aa. Aferin oğluma. Çek kendine doğru. Çek çek çek.
Şu an peki.
Evet. Gidiyor araba.
<laughs>
Tam olacaktı ya.
Şimdi, şimdi köprü oradan değişti.
Hop. Bas tuşa. <laughs> Kuzey, şu popitle de bir bakar mısın popitine? Biz bunu yapamıyoruz. Oynamayı başaramıyoruz yani. Evet onu.
Bakın. Bak yok o yaptı yapamayacağım.
Hı.
Bunu duracağız.
Evet.
Sonra bir daha yapacağız. Ama yapıyoruz.
Kapanıyor. Evet. Onu yapamıyoruz anneciğim biz.
Evet. Acaba bunu piyle pi kakınca mı öyle tam oluyor?
Sanmıyorum anneciğim, o kendiliğinden pilli zaten.
Şimdi bunu yap oynayalım mı?
Bunları mı?
Hayır bunları.
Bunları mı?
Hayır bunları. Pepe de olsun. Ama onunla beraber oynayacağız.
Evet.
Ne olur.
Tamam.
Babanın evi buradayım. Bunda oynayacağız. Çünkü bunda çok eğlenceli oluyor.
Barbie'nin evini Kuzey çok istemişti. Şu şekilde. Böyle bir evi var.
Ama anne paramız çok olunca en büyüğünü alacağız.
Evet anneciğim. Şöyle Barbie'nin evini gösterelim arkadaşlar.
Evet. Na, anne oynasana sen de.
Oynayacağım anneciğim, bir dakika.
Ah.
Hadi oynayalım. Ne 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 oldu ya?
Oynuyorum.
Sen kimsin? Ana oynasana.
Bir dakika anneciğim, oynayacağım şimdi. Heh, tamam oldu. Merhaba George.
Ne?
Barbie'nin evine mi geldin bugün?
Evet.
Ne yapacaksın? Ablan nerede?
Ben burada. Merhaba.
Merhaba.
Hmm.
Baba domuz sizin oynamanıza izin veriyor çocuklar. Ama birbirinizle sakın kavga etmeyin.
Baba. Tamam ama baba ben şeye gitmek istiyorum.
Efendim.
Ben buraya gitmek istemiyorum. Ben kafeye gitmek. Baba, baba ben kafeye gitmek istiyorum.
Tamam. Burada Carrefour yok ama Peppa, George'la beraber Barbie'nin evine geldin. Burada oynamalısın.
Ee?
Olmaz mı?
Anne, biz Dersim'de miyiz?
Efendim. Hayır, biz başka bir yerdeyiz.
Neredeyiz peki?
Amerika'dayız.
İyi.
Evet.
Anne, buradayız ama Türkiye'de olacaklar ya.
Oyuncaklarla Türkiye'de mi oynayalım? Tamam.
Anne, kafeye gitmek istiyorum.
Tamam anneciğim. Biraz burada kardeşinle beraber oynayalım. Ondan sonra da Carrefour'a gidip scooter süreriz. Olur mu?
Oyun ama evde mi kar sıkıntım sanıp.
Evet.
Tamam.
Anlaştık.
Şişte oturup bu buradasın.
Şimdi
Ne diyecektim?
şimdi e, George kaydıraktan kaymak istiyormuş.
Anne bir şey diyeceğim. Sen, sen bununla oynayacaksın çünkü sen konuşuyorsun ya bununla.
Tamam. Anlaşıldı Peppa. Şimdi George kaydıraktan kaymak istiyor. Ona yardımcı olabilir misin?
Tabii ki de.
Hadi ben de sizi buradan baba domuzla beraber izleyeceğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Oturalım mı?
Evet, ben de oturacağım.
Tamam.
Peppa, ben kaydıraktan kayıp havuza gitmek istiyorum. Bunun için Barbie'den izin alabilir misin lütfen?
Tabii ki de.
Tamam, ben seni bekliyorum izin alman için.
Barbie, e, Doğuç kayrandan kaymak istiyordu de kayabilir mi?
Tabii ki kayabilir Peppa. Ben de sizinle birlikte kayıp beraber oyun oynayabiliriz.
Anne sen burada bir şey isteyeceksin.
Tamam, yani ben George'u yapacağım ya. Baba domuz, ben asansörle kaykaya gitmek istiyorum.
Anne
Tamam oğlum, asansöre binip havuza çıkabilirsin. Dinozor! Dinozor!
ya gene diyorsun istiyor.
Ama Peppa birlikte kayacağız. Babam, annem bize izin verdi ya. O yüzden önce ben kayayım, sonra sen kay, olur mu?
Tamam. Tamam.
Hadi ilk önce ben kaymaya gidiyorum.
Hı. Ben kaydedeyim değil mi?
Olur.
Huhu.
Uhu! Barbie, ben sana ama asansörle gitmek istiyorum demiştim.
Ha, unutmuştum gideyim hadi.
Asansöre sığmıyorum. Ehe. Ehe, asansörden düştüm. Dinozor. Peppa bana yardım et. Peppa bana yardım et. Dinozor. Gideceğim dedim, gideceğim. Çık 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 çık. Çu, çu, çu. Asansörü alttan itebilir misin? Lütfen asansörü it. İtiyorum. Çıkıyorum. Ha, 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 geldim. Buradan geçiyorum. Ve hazır mısınız?
Ama böyle yapacaksın orada.
Hı.
Bak böyle. Çünkü kaymış.
Evet. Ben kaydıracağım lütfen. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Aa, kaydım. Bravo Peppa. Bravo George. Çok güzel kaydınız. Şimdi sıra Peppa'da. Peppa da kaymak istiyor. Peppa da asansörle çıkmak istiyor. Peppa'yı böyle bırakalım. Peppa da yavaş yavaş. Aa, Peppa'nın eli takıldı. Hemen elini düzeltelim. Peppa da çıktı. Uuu, George bekle beni, geliyorum. Uuu. <laughs> Peppa aşağıya düştü. George sen benim kaymama engel oldun diye ağlıyor. Kuzey, Peppa ağlıyor.
Ama ne yapayım? Sen kayayım.
Tamam çekileceğim Peppa. Sen de kay, ağlama. Baba ben Peppa'nın kaymasını bekliyorum.
Sırayla kayalım mı peki?
Olur, sırayla kayalım.
O zaman üçüncü sen kayıştırıyorsun.
Oo, Peppa yine aşağıya düştü.
Aynı tanesi düştü.
Evet, kendisi düştü.
Böyle yapsaydım düşmezdi.
Şimdi sıra George'da. George da takla atarak düştü.
<laughs>
George, inanamıyorum. Aa!
Annesi kayamıyor.
George, biraz daha az yemek yemen lazım. Aa! Ters takla attı.
Ben yemek yiyeceğim. Nim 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 nim. Nim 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 nim.
Oradan Hulk geliyor.
Pepe Hulk geliyor, kaçın.
Barbie'nin havuzunu mu gasp ettiniz? O Barbie'nin havuzu. Nasıl buradan kaymaya çalışırsınız? Aa!
Anne.
Anne!
Kaçmayın.
Anneciğim!
Efendim George.
Hulk var, arkana bak.
Hani nerede Hulk?
Bak.
Baba domuz bizi korur. Arkasına bakıyor baba domuz. Aa, baba domuz bayıldı.
Ve bunu da bu.
Sizi kim koruyacak? Kim koruyacak şimdi sizi? Oradan bir örümcek adam geliyor. Düt dürüt. Sizi örümcek adam koruyacak.
Merhaba, ben ben kimle savaşayım peki? Şurada Hulk var.
Senin...
Hazır mısın? Bak. Oo. Ben bunun içine arayacağım. Bu çok küçük bende.
Aa! Tek hamlede Hulk'u öldürdü. O zaman diğer süper kahramanımız geliyor. O da ayakta duramıyor. <laughs>
Bacağımı tutmamı sağla.
Otursun. Örümcek adam. Örümcek adam geliyor. Kaçmamız lazım.
Yani bu örümcek adam mı?
Senin elindeki örümcek adam bu, bu kahramanımızla savaşmayacak mı?
Sadece.
O da bayıldı arkadaşlar bakın. Örümcek adam tek hamlede onu da bitirdi.
Bunlar çok kolay benim için.
Evet. Çünkü Kuzey bir tam bir örümcek adam fanı.
Yani bunu yapar mısın? Düzeltir misin ha?
Nasıl düzelteyim?
Şimdi, şimdi bunun kahramanların hepsini yapacağım.
Heh.
Tamam mı?
O zaman sırada diğer örümcek adam geliyor.
E bu örümcek adam başta kahraman bak.
Ha evet, bu başka bir kahramanmış.
Batman'e benziyor.
Evet, Batman olabilir.
Anne bir şey yap. Bunu da yapalım mı? İki sen.
Hepsini yapalım.
Sen de bunu.
Oo, bir Batman, bir örümcek adam, büyük örümcek adama karşı.
Sen bu sen bunu. Evet.
Ay, öbürü devrildi. Şimdi onu alalım. Bunu koyalım. Siz benim bütün arkadaşlarımı öldürmeye mi çalışıyorsunuz? O sırada büyük örümcek adam geliyor.
Tabii bak işte kulağını kafamda oldu.
Hem de Peppa'yı da almış yanına. Peppa ile birlikte güçlerini birleştirmişler. Ama onlara da az önce bayılan Hulk ayılmış ve geri gelmiş. Şimdi onlar üç kişi oldu. Bakalım kim kazanacak? Bir, iki, üç ve... Aa! Büyük örümcek adam tek hamlede bitirdi bir sürü savaşı. Üçünü de öldürdü bakın. <laughs> Hulk bayıldı.
Anne bir şey yap. Bu önce kısmını yapmadım.
Şimdi sıra ikiz örümcek kızlarda. Bakın bir tanesi burada. Evet, yine o da ayakta durmakta zorlanıyor. Diğeri de burada. Bence kesin örümcek kızlar kazanacak. Sence?
Bunu da yapı yapalım ne oluyor? Tamam ben bunu yapalım.
Hem de yine örümcek adam Peppa'yı almış yanına.
Ona yapacağımı düşünüyor. Tamam mı? Peppa tamam.
<gasps> Yine tek seferde öldürdü hepsini.
Ben de değil mi?
İnanamıyorum.
Demek, nereye kalktın sen?
Yine kazandı bunlar arkadaşlar.
Ama bunlar nereye kalktı ama bunu sürekli gene savaşacaklar bunu.
Tamam bir tanem, bir saniye.
Bir de hepsini, çünkü ben bunu çok sevdim savaşmayı. Tamam mı?
Ama hep sen kazanıyorsun. Hiç öbürleri kazanmıyor.
Anne ama ben düştüm.
Senin örümcek adamın çok güçlü.
Evet. Öyleyse ben artık yeniyorum.
Evet.
Şimdi de hepsini de savaşayım mı?
Tabii ki.
Tamam. Böyle de yapalım.
Hulk kalktı ayağa. Örümcek kız. O da ayağa kalktı.
Hepsini savaşacak ben de.
Evet.
Hı.
Hepsi güçlerini birleştiriyor arkadaşlar. Çünkü tek başlarına kazanamadılar bu savaşı. Düzeltelim. Savaşır hale getirelim.
Şimdi beni yeneceğinizi düşünüyorsunuz. Sizi savaşlarda öldürürüm.
Daha savaş başlamadı henüz.
Evet ama siz sadece ben öldüreceğim diyorum.
Ay aman Allah'ım. Yine mi o kazanacak?
Merak ediyorsanız bakacağız.
Bakalım bakalım. Bence sen kazanamayabilirsin bu savaşı.
Asla kalacağım diyorum.
Bence kazanamayabilirsin.
Sakınırım bana niye?
Ama hep sen kazanıyorsun. Nasıl olacak? Ay bu bayıldı.
Ben bunu ayakta durdurabilir misin?
İnanamıyorum. Çalışıyorum durdurmaya. Bu durdu. Şimdi sıra diğer örümcek adamda.
Ay bunu da ayakta durdur. Sonra savaşma başlasın.
Tamam.
Bunu da yap, tamam mı?
Hepsini deneyelim ondan sonra.
Anne yok, hepsini yapacak ya.
Tamam ama hepsini ayağa dikme, dikebilmemiz lazım. Dur, düzeltelim.
Evet, evet hepsini ayağa getirdim işte.
Tamam.
Telefon yaptığımızda bir tane kalıyor.
Evet. Bir de burada bir kızımız var. Onu da yapacağız.
Örümcek kız onun ismi.
Örümcek kız. Koca kafalı örümcek kız. Örümcek kızın kafası çok büyük. Bu da durdu. Şimdi bir tane süper kahramanımız kaldı arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Anne kalanımız çok mu var?
Evet.
Hı.
Onu da şöyle kuralım. Evet ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün örüm süper kahramanlarımız tek bir kahramana karşı savaşmaya başlıyor. Hazırız. Senden korkmuyoruz örümcek adam. Sen bizi yenemezsin.
Bir de size bir şey demek istiyorum.
Evet, seni dinliyoruz.
Bunlar sizin arkadaşlarınız mı?
Evet.
Ama ben ne yapacağım bakayım.
Sen bizi yenemezsin.
Örümcek.
Yenemezsin. Aa!
Gördünüz mü ters kişi?
Aa!
Bakın bir kişi kaldı. Evet savaşalım. Ne olur çok eğlenceli.
Beni öldürme. Lütfen beni öldürme. Vurma bana. Vurma dedim. Vurma. Bana da mı vuracaksın? Aa, tek ayağıyla beni yedi.
Böyle yaptım.
Nasıl yaptın?
Evet yapalım. Şimdi bunlar da savaşayım ne olur.
Şimdi savaşımıza devam ediyoruz. Hulk geldi mekana. Hulk. Hulk çok güçlü. Ama böyle koyalım, arkadaşlar da görsün.
İşte öyle ben düştüm.
Hulk çok güçlü.
Yani böyle koymayacağız mı?
Ama arkadaşlar göremiyor.
Ama, ama savaşlarımızı duruyor.
He, tamam. Şöyle yaklaştıralım. Ama diziyordum daha.
<laughs>
Daha diziyordum. Bir dur ya. Bir dur be. Bir dur be.
Ama sen yap. Hı.
Örümcek kızımızı koyduk. Hop, durmuyor. Durdu. Kuzey, çok zor yapıyorum anneciğim. Hulk'umuz durdu.
Ben de ona şurada duracağım.
Ondan sonra örümcek kızımız durdu.
Al sana. Ah.
Evet, şimdi sıra bu kahramanımızda. Şimdi bu kahramanımızda.
Şuraya duracağım ben.
Sonra asıl örümcek adam geldi piyasaya. Dıt dıt dı.
Merhaba, merhaba.
Bunların hepsi bir güçlerini birleştirdiler.
Hazır mısınız peki? Sonra bak ben oyun oynayacağız. Oyun mu? Evet. Ne oyunu? Ben şey şunu saklamış. Ama arkası. Anne ilk savaşma bitince bunlar da savaş oynayalım, saklamış oynayalım mı?
Anneciğim,
Örümcek savaş. Bunda, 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 bunda.
oynayalım.
Tamam. Bir de Barbie'de.
Barbie ile mi?
Bir de Barbie'nin evinde.
Ama Barbie'nin evi çok küçük değil mi?
Ama sak
Saklanmak için, oynamak için.
Ama saklanırız. Tamam mı?
Tamam. Örümcek adam durmuyor artık. Heh, durdu. Şimdi sıra örümcek kızda.
Şey, ben çok yükseltirse buna sarıp düşer mi?
Evet, hepsi düşer.
<laughs>
Evet, diziyoruz tek tek.
Şimdi ismen bitince böyle çok üstüne zıplayacağım. Böyle. Tamam mı?